Az sermayeli iş fikirleri 11 videomuz başlıyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni Nesil'e hoş geldiniz. Ben Yusuf'tan. Bugün sizlerle az sermayeli serimizin 11.siyle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Çok yakında size bu önerdiğimiz iş fikirlerini bir şekilde biz de bir tanesini hayata geçirip size sunacağız. Etkileşimde olacağımız, sizin de haberiniz olacağı bir organizasyon içerisindeyiz. Hatırlatmak istedim sizlere. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle fikirleri söyleyeceğim size ama şunu söylemek istiyorum. Bir işi başarmak için ilk önce her zaman söylüyorum, tüketici istek ve ihtiyaçlarını bulun ve bu bulduktan sonra sürüden ayrılın arkadaşlar. Sürüde giderseniz sürüde kaybolursunuz. Sürüden ayrılanlar gerçek bakış açısına sahip olanlardır. Sürünün içinde olanlar sürünün gittiği yolu takip eder ve genellikle sürü de nereye gittiğini bilmez. O sürüyü de taşıyan başkaları vardır. Bunu size söylemek istedim. Şimdi fikirlerimize geçiyoruz.
Koyun sürüsü mü, keçi sürüsü mü, hangisi Yusuf Bey?
<laughs> İlk söylemek istediğim geri dönüşüm ayakkabı. Geri dönüşüm ayakkabı işi yurt dışında çok moda arkadaşlar. Şu an modalaşı bizde yok. Geri dönüşüme yatkın ayakkabılar üretilmesi ve ayakkabının kullanıldıktan sonra üreticiye geri verildiği bir sistem. Hem çevreci hem de sürdürülebilir bir sistem. Bunu araştırmanızı, bunu biraz incelemenizi, yurt dışındaki örneklerine bakmanız çok kıymetli olabilir. Çünkü sürdürülebilirlik artık bir işin ilerlemesine çok önemli ve çevrecilik de çok önemli. Çünkü doğayı seviyoruz biz. Doğayı seviyoruz ve biz doğayı seversek doğa da bizi sever. Biz de bu alemde yaşarız diyeyim ben size. Ancak bu şekliyle. Bu iş fikri buradan dolayı benim çok sıcak olduğum ve ilerleyen zamanlarda daha çok gelişeceği, hani bir sene sonra, 2 sene sonra daha kıymetli hale geleceğini düşündüğüm bir iş fikri. Bir düşünmenizde tavsiye var. Biraz araştırmanızı isteyeceğim. İkinci olarak da arkadaşlar bir önceki videomda memleketimin güzel yeşilliklerinde yaşayan abilerime, kardeşlerime seslendiğim, verdiğim iş fikrini birazcık daha şöyle ilerletmek istiyorum. Aradan aracıları çıkartarak gıda işi yapmak. Çünkü gıda işinde o kadar çok fazla aracı var ki bu aracıları nasıl çıkartacağız? Hani girişte söylemiştim ya, sürüden biraz ayrılmak gerekiyor. Teknoloji bunun için birinci silah. Teknolojiyi çok iyi şekilde kullanabilirsiniz. YouTube'dan şu an bizi izliyorsunuz. YouTube son özelliği mesela alışveriş özelliğini getirecek. İş yeri açma özelliği getirecek kendi bünyesinde. Hani bunu buradan değerlendirip en basitinden şu an bana ulaştığınız gibi insanlara da sizin ulaşabileceğiniz bir sistem kurmanız hem fiyatları daha çok düşürecektir. Çünkü 2-3 aracının girdiğinde herkes bir para kazanmaya çalışıyor. 1 lira oluyor, 2 lira, 2 lira oluyor, 3 lira.
Bu şekilde bir sistem kurulması da çok kıymetli olabilir. Diğer iş fikrimiz arkadaşlar, şunu söylemek istiyorum. 2 milyar kişi dünya üzerinde internetten alışveriş yapıyor. Bu çok ciddi bir rakam ve daha da yapacaklar. Daha da yapmayan insan sayısı çok fazla. Bu sirküle olacak. Tabii burada pazarda herkes yerini almaya başladı. Sizin burada yapabileceğiniz, önerebileceğim e-beden. Herkesin bedenine uygun kıyafetin yapılması. Özel kıyafet tasarlanması. Çok enteresan olabilir. Çok başka bir noktaya gidebilir. Çok keyif aldığınız bir iş olabilir. Çünkü zaten fiyatlar artık o kadar çok arttı ki bir tişört 200 liraya tişört var. Yani bir kıyafet yapsanız, burada kumaşını kendiniz bulsanız çok başka bir şey olabilir. Siz 300-400 liraya belki bir kıyafet yapabilirsiniz. Yani çok başka bir yere gidebilir. 100 lira daha vereyim kendime özel olsun diyebilir. Organik kumaştan kullandım gibi duyarlı hareketlere geçebilirsiniz. Bunu böyle değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Bir diğer arkadaşlar, bu biraz sizden gelen yorumlardan oluşmuş bir iş fikri oldu. Faydalı aksesuar satışı. Çünkü ne demek istiyorum? Kablosuz şarj aleti. Mesela çok kıymetli bence kablosuz şarj aleti. İnsanların ilgisini çekebilecek ya da saat, insanların sevdiği, en çok popüler olan kıymetli aksesuarları bir isim altında toplayıp 4-5 tanesini güzel, en kaliteli, Türkiye'de olmayan şekliyle buraya getirme işini de bir düşünüp insanlara sunabilirsiniz. Güven vererek yine bunu e-ticaret üzerinden yapabilirsiniz. Çok kıymetli bir iş fikri olarak karşınıza çıkabilir. Rejimiz ekleme yapacak. Buyurun.
Bu iş fikirlerinden bahsettiğim mesela yurt dışındaki high-end lüks markaların belli küçük bir komisyon ekleyerek Türkiye'ye müşterisine getirtmekten mi bahsediyorsun?
Yo, kendi bir şeyini kuracak. Faydalı aksesuarlar.
İyi, bu da benim iş fikrim aslında.
<laughs>
<laughs> Bu arada mantıklı yani.
Ve son olarak da arkadaşlar, loser ve kronik mutsuz insan sayımız o kadar çok artıyor ki, o kadar çok yalnız insan sayımız var ki bunlar artık yalnızlığı içinde kendinde kişilik bölünmesi yaşıyor. Bunu biraz pazar analizimden doğru söylüyorum. İnsanlar kaybettikçe yalnızlaşıyor, güven azalıyor. Son dönemde yaşanan haberlerden insanlar birbirine mesafe koyuyor ve yalnız insan sayısı her geçen gün artıyor. Bundan ötürü insanların artık kendi içinde kendi kendine hediye alma durumu, kendime hediye aldım, kendime aldım, kendime yaptım durumunu şöyle bir kullanabilirsiniz. Üyelik kutusu. Bir anlaşma yaparsınız. Her ay o kişiye ilgi alanların ilk önce bir form doldursun. İlgi alanları takip ettikleri üzerine, hayatı üzerine bir form doldurtturup Bir senelik sözleşme yaparsınız. Her ay bir kutu gönderirsiniz iş yerine. Kutunun içinde onun şaşıracağı ama onun seveceği hediyeler olur. Böyle üyelik kutusu. Hem de siz bunu ona gönderirken bir ücret alırsınız. Hem de markalarla bir işbirliğine gidersiniz. Dene bunu gibi, dene bunu tarzında bir yer gibi. Hem o malzemelerden onun hoşuna gidecek kremler alırsınız işte. Bepantol'ün yeni çıkan ürünü koyarsınız. O krem çok seviyordur falan. Bu tarz böyle bir etkileşim. Hem oradan bir sponsorluk hem oradan bir insanlara ulaştırma gibi bir hizmet sunmak çok kıymetli olabilir. İnsanların da hoşuna gidebilir. Bu yalnızlıklarına ufak da olsa bir ilaç olabilir. Değerlendirilebilecek bir iş fikri olarak sunmak istedik size. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açıp alta kafanıza takılan ya da önerdiğiniz bir iş fikri varsa onu yazmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Sağlıklı günler diliyoruz.